Izdırap güneşi sararken korları, ilmek ilmek can tahtası işledim. Kaç vapurun demirini söktüm, kaç yelkenli devirdim. Ufuktan meydan okudum göğe. Gök bin dirhem oldu gönlümde. Yığınla taşın girdabında boğuldum. Kanadım kırıktı. Neden uçmadın? Alev aldım, tutuştum. Ne bu yangın dediler. Haykırdım yetim gözlerle. Duyulmadım. Zifiri sularda kurtuluş aradım. Kabul etmedi beni hiçbir alem. Her ekim sonu toprak olurum. Sarı kasımpatı açar göğsümde. O bana ırak, ben ona meftun. Umut, bekleyenin kölesidir. Bir sen anlarsın beni. Sen de bana suskun.